Tahsin, gemi kalktı mı limandan? Benim kız bindi değil mi? Sen de gördün yani. Tamam, sağ olasın. Ben de yarın sabah İstanbul'a geçeyim uçakla. Tamam, sonra seninle görüşürüz kardeşim. Sağ ol. Eyvallah.
Benim hayatım alt üst olmuşken sizi rahat bırakamazdım Ferit Sancakzade. Hepinizden alacaklıyım. Ben nasıl kocamı kaybettiysem sen de karını öyle kaybedeceksin. Ayşe kollarında can verecek. Aynı acıyı sana yaşatmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Oğlum, sen evde değil miydin? Niye arıyorsun?
Yok anne, yoldayım, emniyete gidiyorum. Babamı uçuruma iten araç bulundu. Göle atmışlar.
Ee,
Araç da Feraye Hanım'ın çıktı.
Feraye Hanım mı? Yani babanın katili... Aman Allah'ım.
Hanımım, iyi misiniz?
İyi misiniz?
İyiyim.
Anne. Alo anne.
Oğlum sen gelince konuşuruz. Kaldır şunları Kezban.
Şimdi benim anlamadığım şöyle bir şey var. Ya bu kadın oğluna gelmedi mi? Ha? Bu saatten sonra babamla ne işi var? Yani yememiş, içmemiş, intikam peşine mi düşmüş? Ha?
Evimize soktuk. Soframıza oturttuk babamızın katilini. Öyle değil mi anne? Resmen evimize almadık mı o katili? Ya bizim de başımıza bir şey gelseydi?
Leman! Leman sus. Bak, bak kurban olayım sus. Kurban olayım çeneni kapa.
Ya ben yalan mı söylüyorum ya? Ya geceliğin gelseydi boğazımızı kesseydi kadın?
Kadının hesabı benimleydi.
Adnan Bey Feraye Hanım'ı öldürdü.
Konuştum onunla. Her şeyi itiraf etti bana.
Şimdi bir saniye. Feraye. Feraye geldi, her şeyi itiraf mı etti sana?
Evet.
Feraye babamı öldürdüğünü sana itiraf etti. Öyle mi?
Evet, itiraf etti. Adnan Bey'i ben öldürdüm dedi.
Peki niye sana itiraf etti? Ya onu geçtim. Madem itiraf etti sen böyle bir şeyi bizden nasıl gizlersin?
Gizlemiyorum. Çünkü ben bir eldiven buldum. O eldiven de cinayet için kanıttı. Bilmiyordum. Çantamdaydı, benden birileri almaya çalıştı. Sonradan hatırladım. O birileri de Feraye Hanım'mış. Gittim yüzüne karşı, sordum, yüzleştim. Geldi bana itiraf etti. Ben de şaşırdım, beklemiyordum.
Ayşe, bir şey soracağım. Madem böyle bir şey öğrendin, neden kaçıp gitmesine izin verdin Ayşe?
Kaçıp gitmedi o. Gelecek ve teslim olacak. Bana söz verdi.
Nasıl gelecek? Niye dönsün ki?
Bana söz verdi Azade Hanım.
Sen de bu kadının lafına inandın öyle mi? Ha? Aferin sana, sana aferin.
Böyle bir saflık olmaz ya. Olmaz.
Yani sen bize söylemek yerine kayınbabanı öldüren bir insanın sözüne güvendin ve sustun. Bir katilin sözüne gözü kapalı nasıl inanırsın? Nasıl gitmesine izin verirsin? Nasıl bize söylemezsin?
Azade Hanım, bakın hiçbir şey düşündüğünüz gibi değil.
Ferit babası öldürüldüğünden beri babasının katilini arıyor. Günlerdir çocuk kahroluyor. Onu da mı görmedin?
Teslim olacak Azade Hanım. Gelip buraya teslim olacak. Bana söz verdi. Teslim olacak, göreceksiniz.
Tabii. Dönecek tabii canım. Hani nerede? Yok kadın ortada. İki lafıyla seni kandırmış ya. İki lafıyla. Saf mısın kızım sen? Ha? Senin kocanın bundan haberi var mı? Söyle! Var mı? Söyle bana bakayım.
Ayşe? Ayşe sen ne demişsin bizimkilere ya? Abim aradı. Ya ben haftalardır babamın katilini arıyorum. Milleti seferber ettim. Ne diyorsun sen? Bir anlat bakalım, bir de senden öğrenelim.
Ben Feraye Hanım'a inanıyorum Ferit.
Onu görüyorum zaten. Ama senin inanman yetmiyor. Bize delil lazım, delil. Nasıl olmuş olay? He? Ne anlattı sana o Feraye? Nasıl öldürmüş babamı? Seni nasıl hem bu yaralı halde nereye saklamışlar?
Onu bilmiyorum.
Adnan babamla Feraye Hanım o gün görüşmüşler. Adnan babamı kaybettiğimiz gün.
Ee?
Feraye Hanım çocuğunu görmek istemiş. Babam da bunu duyunca sinirlenmiş. O yüzden saldırmış ona.
Babam saldırmış öyle mi? Sen de buna inandın yani.
Ferit, kadın boynundaki boğuşma izlerini gösterdi. Olay günü fotoğraflar çekmiş, onları gördüm. Yalan söylemiyordu. Baban ona saldırınca birden o da can havliyle işte.
Nefsi müdafaa.
Maalesef.
Nefsi müdafaa diyecek yani ha?
Ağlaya ağlaya anlattı. Yalan söylüyor gibi değildi. Kendim gideceğim, suçumu itiraf edeceğim dedi. Ben ona inandım Ferit. Yani yalan söylese bunları söylemezdi. İnanıyorum ben, gelecek. Sadece bir gün bekleyin dedi. Ne yapacaksın peki, beklemeyecek misin?
Bilmiyorum. Ben ne yapacağım biliyor muyum? Her şey karma karışık oldu. Her şey alt üst oldu. Başıma gelenlere bak ya. Ulan bir de Yaman bana emanet etti annesini ya. Söz verdim ona.
Kızdın mı bana?
Kızdım tabii. Önce kızdım. Ama hislerine de güveniyorum tabii şimdi senin. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum.
Teşekkür ederim güvendiğin için. Dönecek Feraye Hanım. Söz verdi bana Ferit. Bak göreceksin, gelecek.
İnşallah.
Beni üzen, kızdıran şey ne biliyor musun?
Ne?
Hande yine kaçtı.
Allah o Hande'yi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Kör kuyulara düşsün şerefsiz.
Kalp Yarası A T V'de.